Efendim herkese merhabalar. Yeni bir yayına daha hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere bugün farklı bir yerde bu podcast yayınını kaydediyorum. YouTube'dan izleyenler hemen <laughs> fark etmişlerdir zaten. Çünkü Amerika'dan Türkiye'ye, Aydın'a, Söke'ye ailemin yanına geldim. Şu an Söke'den bu yayını sizler için hazırlıyorum. Bugün de sizlere özel bir hikayeden bahsetmek istiyorum. Yıllardır bildiğiniz üzere pek çoğumuz üniversite eğitimini gerekli bir unsur olarak kabul ettik. Üniversite mezunlarının daha güzel ve stabil işler bulduğu kanısına vardık. Belki bir yirmi yirmi beş sene önce bunun aksini söylemek çok zor olsa da artık üniversite eğitiminde sadece Türkiye değil tabii ki bu arada dünyanın her ülkesinde güzel bir iş ve stabil, stabil bir gelir sunma ihtimalini garanti edemez hale geldi. Bugün sizlere liseyi bitirdikten sonra kazan temizleme işine giren Louie Leonardo'nun hayat hikayesinden bahsedeceğim. İsterseniz daha fazla beklemeden buyurun hemen konunun detaylarına geçelim. Bu arada yaptığım yayınları beğeniyor ve yeni yayınları kaçırmak istemiyorsanız dinlediğiniz platformlardan abone olarak tüm yayınlara anında ulaşabilir veya Patreon üzerinden bana destek olabilirsiniz. Amerika'nın Philadelphia eyaletinde yaşayan Louie her sabah üç arkadaşıyla beraber şehrin merkezindeki görkemli gökdelenlerin kazan daire katının girişinde pek çok kişinin yapmak istemeyeceği bir işi yapmak için buluşuyormuş. kırk iki katlı bir gökdelenin yirmi üçüncü katında bu binanın kalbi olarak tanımlanan kazan dairesinde devasal kazanlar, soğutucular ve pompalar tüm bu katı neredeyse kaplarken Louie mesaisine burada başlıyormuş. Son on yıl içerisinde tüm dünyada lise ve üniversite eğitimi almak daha iyi bir yaşam kurabilmenin altın kuralı, yolu olarak gözüküyordu. Fakat sanırım bu artık böyle değil. Özellikle üniversite eğitiminin maliyetlerinin artmasıyla beraber bu durum biraz daha değişti. Amerika'da yer alan maaş bordrosu sağlayıcısı A D P'nin yaptığı araştırmaya göre lisans ve lisansüstü derece gereksinimi olan işlerin alım miktarı her geçen yıl daha da azalıyormuş, düşüyormuş. Sadece yine altını çizeyim, Türkiye'de değil, tüm dünya genelinde gençlerin lisans ve lisans üstü eğitimlerde harcadıkları sürenin çok uzun olması, ayrıca bu maliyetlerin de çok yüksek olması ve diploma ile dahi iş bulmanın çok zor hale gelmesinden dolayı bu eğitime olan bakış son yıllarda biraz değişti diyebiliriz. Meslek odaklı eğitim merkezlerinde ise buradaki kayıt oranları yüzde on altılık bir artış yaşamış. Bizim hikayemizin baş kahramanı Louie ise aslında kariyer hedefinde ilk sırada kazan temizleme işi hiçbir zaman olmamış. Babasının havalandırma tesisatı işinde olması onu da birazcık etkilemiş. Çünkü bazen gün ağarmadan babasıyla uyanıp onunla beraber işe gidip neler yaptığına bakıyormuş. Kendisi o dönemler makine mühendisi olmayı hedeflemiş. Çünkü bu diplomayı alırsa hayatının çok daha kolay olacağı yargısına varmış. Fakat Louie lise çağına geldiğinde saatlerce masa başında oturmaktan Oldukça bunalmış ve biraz araştırma yapmaya karar vermiş. Üniversiteden mezun olan kişilerin kazandıkları ücretlere bakınca babası kadar hiçbirinin kazanmadığını da gören Louie bu işe biraz daha farklı bir yönden bakmaya bak- başlamış. Pek çok makine mühendisiyle de tanışmış ve büyük bir çoğunluğu yıllık yüz bin doların altında kazanıyorlarmış. Louie durum böyle olunca teknik meslek eğitimi almaya karar kılmış. Yaşadığı bölgede yer alan Steamfitters Local four twenty'de İngilizce'de H V A C yani Heating, Ventilation and Air Conditioning olarak adlandırılan, bunu da Türkçe'ye çevirecek olursak havalandırma, ısıtma ve soğutma diyebiliriz. Kendisi bu alanda çıraklık yapmaya başlamış. Bu tarz eğitim merkezlerinde de iki haftada bir tam bir gün eğitime katılıyorsunuz ve kalan günlerde ise sahada stajınıza devam ediyorsunuz ve böyle, böylelikle de mesleği öğreniyorsunuz. iki bin on dokuz senesinde işçi olarak çalışmaya başlayan Louie gittiği işe bağlı olarak tabii ki saatlik yirmi dört ila otuz iki dolar arasında bir ücret kazanmaya başlamış. Yaptığı fazla mesailer ile de yıllık kazancı yetmiş bin dolara çıkan Louie üç buçuk yıl daha bu alanda çalışır ve yeterli tecrübeyi edinirse kazanacağı maaşın yüz otuz iki bin dolara çıkmasını bekliyormuş. Bu tecrübeden sonra da dört yıllık gece okuluna gitmesi durumunda yıllık yüz yetmiş beş bin dolara kadar maaş almayı hedefliyormuş. Belki bu kazançları duyunca bu işin inanılmaz bir iş olduğu kanısına hemen <laughs> varmış olabilirsiniz. Ancak bu iş oldukça ağır ve pis bir iş. İsterseniz gelin bu sefer Louie'nin direkt olarak kazancını değil bir gününün nasıl geçtiğine bir göz atalım. Louie her sabah saat altı elli beşte on iki fit uzunluğundaki yani üç nokta altı metre uzunluğundaki bir kazanın içine giriyor ve burası çok karanlık olduğu için de tabii buraya taşınabilir aydınlatmaları yerleştiriyorlarmış. Bu kazanın içerisinde bazı yerlerde çürümelerden dolayı delikler açıldığından Louie tüm bu kazanın içerisindeki e, tüm bu boşlukları tek tek tespit ediyor ve bunları yamıyormuş. Çoğunlukla da çalıştıkları yerde tabii ki bir ısıtma veya da soğutma sistemi olmadığı için yazın otuz iki derecelerin üstüne çıkan sıcaklıklarda kirli ve havasız kazanlara özel iş güvenliği kıyafeti ile ve özel bir maskeyle giriyorlarmış. Saat yedi sularında ise Louie'nin ustası silah adını verdikleri endüstriyel elektrikli bir vida sıkıcıyı Louie'nin Louie'ye teslim ediyormuş ve çok dikkatli olmasını tembihliyormuş. Çünkü bu alet kolunuzu ve omzunuzu rahatlıkla <laughs> kırabilirmiş. Özellikle aydınlatmanın girmesi zor olan yerlerde bu alet tabii ki daha da tehlikeli bir hale dönüşüyormuş. Saat sekiz sularında ise Louie sadece bir insanın bile zor girebileceği yerlere tek başına girip halat ile kendini bağlıyor ve özel bir maske ile bu alanlarda çalışıyormuş. Bu iş bittikten sonra da bu boruların bir kısmının yağlaması işini yapıyorlarmış. Bu işi tamamladıktan sonra da yeni boru ekleme işi var ise eğer o gittikleri işte saat on civarında yağlama işi bittikten sonra Louie dışarı çıkıyor ve bir kahve molası verip, verip dinleniyormuş. Ardından da yeni eklenecek olan boruların kelepçeleme dedikleri işlerini yapıyorlarmış. Bu işlemi de oradaki mühendis gelip tabii tek tek test ediyor ve onayladıktan sonra E, bu iş yapılmaya devam ediliyormuş. Louie saat on bir gibi ise bu eklenen boruların sızdırmazlıklarını test edilmesi amacıyla borulara özel bir ısıtıcıyla ısıtıyor. Bu sayede hem borular genişliyor ve birbirlerine kilitleniyormuş. E, tabii bu, bu esnada ısınan borulara dokunursanız da ciddi yanıklara maruz kalabiliyormuşsunuz. Hatta ölüm tehlikesi bile geçirebilme şansınız varmış. Sıcak yaz günlerinde bu işlemi yapmak ise tabii ki ayrı bir işkenceymiş. Saat on bir buçukta ise ekip öğle arasını, öğle arasına giriyor ve Louie evden hazırladığı sandviçini evden getirdiği bir içecek ile yiyormuş. Kendisi Wall Street Journal'a verdiği bu röportajda e, hedefinin kendi arsasını alıp bir ev inşa etmek için para biriktirdiği olduğunu paylaşmış ve belki de yeterli para kazanırsa da tavuk yetiştiriciliği e, yapmak, böyle bir tesis kurmak istediğinden bahsetmiş. on iki buçukta da Louie işe geri dönüyor. Boruların hiçbirinin sızıntı yapmayacağından emin olmak için bazı yerlerde su ile bazı yerlerde hava makinesi ile boruları test, tek tek test ediyormuş. Ardından da boruların fazla kalan kısımlarının kesim işlemlerine başlıyorlarmış. Tabii ki bazı bölgelerde elektrikli el aletlerinin giremediği yerlerde yani normal testere ile bu işi el ile yapıyorlarmış. Ve saat üç buçukta ise bu ekip paydos ediyor ve evlerine dağılıyorlarmış. Ben bugün Louie'nin hayat hikayesinden ve yaptığı bazı seçimlerden sizlere bahsetmek istedim. Benim de üniversiteye hazırlandığım yıllarda açıkçası üniversite okumak tek çare olarak gözüküyordu. Çünkü hala piyasada çok fazla mühendise, doktora, avukata ve böyle meslek gruplarına olan ihtiyaç çok fazlaydı. Ben de bundan dolayı bu yolu seçmiş olsam da şu an arz talep dengesi tamamen bozulmuş durumda diyebiliriz. Artık piyasada bu kadar çok lisans sahibi kişiye ihtiyaç ne yazık ki kalmadı. Ve bu alanlarda inanılmaz bir birikme yaşandı. Öte yandan bir zanaat sahibi olmak ve bu alanda çalışmak da sanıldığı kadar gördüğünüz üzere kolay bir iş değil. Bu arada ben tabii ki yani kimseye eğitim almaktan vazgeçin veyahut da devam edin bir şey böyle tavsiyeler vermiyorum. Yani bu bölümleri tercih edin gibi şeyler de söylemiyorum. Ancak yine altını çizeyim, sadece Türkiye'de değil dünyanın her köşesinde eğitim alabilmek daha ulaşılabilir bir hal alınca ve tabii insanların büyük çoğunluğunun böyle kirli, pis, zor işleri yapmaya olan isteğinin azalmasıyla zanaat sahibi olan insan sayısı inanılmaz azaldı. Amerika'da şantiyeci olmak adında bir yayın yapmıştım. Orada da aslında biraz bundan bahsetmiştim. Artık işçi bulabilmek, işini düzgün yapan birini bulabilmek çok zor. Çünkü kimse üstünü başını kirletmek istemiyor. Teknik eleman olma yoluna açıkçası girmek istemiyorlar gibi ben algıladım, şahsen tecrübe ettim. Ya tabii ki dünya artık o kadar hızlı değişiyor ki bizim doğru bildiğimiz pek çok şey geçerliliğini biz farkına dahi varmadan inanılmaz bir hızla yitirmiş olabiliyor.
Ben bu bölümde üniversite eğitimini es geçip kazan temizleme işine giren Louie Leonardo'nun hayat hikayesinden sizlere bahsetmek istedim. Umarım sizlere faydalı bilgiler sunabilmişimdir. Bu arada tüm yayının yazılı metnine ve yayında kullandığım kaynaklara açıklamalar bölümünde yer alan link üzerinden ulaşabilirsiniz. En kısa sürede yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.